Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a ilk günüm.
Hayat hiç değişmemiş ha.
Arkadaşlar, arkadaki sesler, arka plan için ilk videom bugün.
Hayır.
Çok fazla şey yapmayın.
Bu
Arkadaşlar, ben maskeli adam. Bugünün günümüz.
Nasıl?
Arkadaşlar bir saniye, tam kapatamadım heyecandan. Bir geçiş yapalım arkadaşlar. Baştan sona. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben maskeli adam. Bugün bu YouTube'da ilk günüm. YouTube'da tanışma günüm. Sizinle YouTube'la tüm izleyiciler, kullanıcılarla herkese selamlarımı gönderiyorum buradan. Arkadaşlar, bu ilk günden stüdyom yok, bir şey yok. İlk günümüz. Sizin desteğinizle daha büyük hesabı daha büyük yerlere taşımak istiyorum. Arkadaşlar bir abone olacaksınız. Bir de istediğiniz içerikleri yazın. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım. Sizden beklediğim şey 5 gün içinde 10 abone, 10 abone, 10 abone. Fazla istemiyorum arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyorum. Kaç kişi izleyecek? 5-10 olsun. Bir abone tuşuna basacaksınız sadece. Arkadaşlar videoyu beğenmediniz mi? Yine de basın. Teşekkür.
Rüya Çetin'e çok değer veriyor.
Basmayanlara da yani yine de teşekkür ediyorum buradan. Arkadaşlar
Bilmediklerini biliyorsun zannettiğin için bir kişi öldü.
içerikler devam edecek.
Doğru söylüyor.
O bir videom yaptım yapmadığım videosu olacak.
Çetin doğru söylüyor. Ben hep yanlarındaydım.
İstediğiniz bir içerik varsa yazın.
Evet, Çetin ama Rüya'nın arkadaşı olarak görüyordu diye he?
Sizinle şu anda aklımda bir şey yok. Bazı bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar.
Baya baya yazık elmaya dönmüş.
Hesap kabul edilirse, beğenilirse devam ettireceğim.
Farkında mısınız?
Beğenilmezse kapatacağım.
Şu üç tane manyak var ya, onlara söyleyeceğiz.
Arkadaşlar
Tamam, yeter artık. Bunu yapan kimse bugün bulacağız.
bunu deneyeceğim. Daha önce bir hesap açmıştım. Ama fazla şey yapamadım yani ve inanamadım.
Herkesi teker teker
İnanmadım yani, böyle kalacaktı. Bir hafta oldu, hiç bir abone yok. Kapattım arkadaşlar ama bu sefer ne olursa olsun hesabı açık bırakacağım. Bir abone gelsin. İlk gün, ilk haftanın özel, ilk hafta bir hafta içinde bana abone olanlara ben abone olurum.
Geç yerine otur. Hadi.
Beni takip edin, hesabıma abone olun. Ben de sizin hesabınıza abone olacağım. Arkadaşlar buradan söz vereceğim. Söz verdim önünüzde.
Duruyorsunuz. Böyle hiçbir şey bulamazsınız.
Söz. Neyse arkadaşlar azıcık kaydı unuttuk onu. Arkadaşlar içerikler çekmeye devam edeceğim.
İşine gelmeyince böyle ortada bırakın.
Arkadaşlar yüzümü merak ediyorsanız da şu anda yüzümü göstermek istemiyorum daha ilk günüm.
Varsa görün be.
Yüzümü merak ediyorsanız da arkadaşlar yorumlara yazın. Yüzümü büyük ihtimalle Arkadaşlar 200 abonede yüzümü açacağım. 200 abonede yüzümü açıyorum. Azıcık düşük oldu ama olsun. 200 abone de yüzümü açacağım ama 200 abone geldiğinde 300 beğeni gelmiş olacak. 300 beğeni gelirse ve 200 abone olursa yüzümü açıyorum. Herhangi bir videoma 300 beğeni. Arkadaşlar onu bir düz yapalım bence.
Böylesine vahşice saldırı.
Arkadaşlar bir saniye, ben bunları bulurum.
Hepsi bana.
Kusura bakmayın.
3 gün önce bana deseydin
Arkadaşlar ben size zorluk olmasın o 300'ü ekledim. Toplam 500. 500 abone gelirse yüzümü göstereceğim. Beğeniye gerek yok. Arkadaşlar 500 abone. Ve arkadaşlar TikTok hesabım var. Oradan yayınlar da açıyorum. Oradan da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. TikTok hesabım Mehmet Ali BJK.
Ama düşününce de
Evet ve arkadaşlar profilimde Türk bayrağı var.
olanlar yalnız siz bir adamın
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ve 500 beğeniden sonra, ay 500 aboneden sonra 100 beğeni gelirse kardeşimi de bazı kişileri de videolara dahil edeceğim. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler gelecek. Arkadaşlar
Yılmaz komiser cevap bulabilecek mi
şu anda yeni ne diyeceğim bir şeyim kalmadı herhalde. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Buradan selamlar gönderdim. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Planlamasının arkasında bilmediğimiz bir şey
Maskeli adam adım.
Başta ben de pek
TikTok hesabı benim.
ya ne yazık ki Akif Hoca bizim bildiğimiz gibi bir değil hocam.
Ve arkadaşlar bilgi önümüzdeki videoda vereceğim. Arkadaşlar ve yüzümü görmek istiyorsanız dediğim gibi 500 abone ama yorumlara da kaç abonede olduğunu yazın, fazla mı az mı diye.
Doğru dürüst uyuduğu kaçırmıyor. Yılmaz. Daha ne kadar burada olduğumuz
İstediğiniz gibi yapacağım arkadaşlar.
belki de kalmayı düşünmemiz lazım.
Bu videoya 100 beğeni gelirse
Veliler de perişan. Bizim onların karşısında daha iyi durmamız lazım.
bu video 100 beğeni gelirse arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Sizinle bir günlük vlogumu paylaşacağım arkadaşlar. Günlük vlog, oda tanıtım, ev tanıtım. İstediğiniz içeriği yazın. 100 beğeni gelirse istediğiniz içeriği yapacağım arkadaşlar.
Ama saat neredeyse
Arkadaşlar bu videodan sonra yaptım yapmadım gelecek.
olduğunu öğrenemem hala.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar tekrardan. Diyecek şeylerim var. Diyecek şeylerim var. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda heyecanlıyım. Azıcık sakinleşip geliyorum. Kusura bakmayın çok geçiş yaptım da.
Oturun.
Arkadaşlar tekrardan geldim. Çok gidip geldim.
İyi akşamlar Yılmaz Komiser.
Geçişler yaptım. Bir saniye.
Kusura bakmayın, bu saatte rahatsız ediyorum sizi ama aradığım saat size gelmek üzere.
Hop.
Biliyorum. Çok sevindim.
Arkadaşlar pardon geldim.
Çok sevindim. Hemen bir saniye sizi hoparlöre alıyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar
Bulmuş.
içerikler ekledim. Hangi içeriği istiyorsanız söyleyin ama bu videoya 100 beğeni gelirse
Şu an olarak merakla vereceğiniz cevabı bekliyoruz.
100 beğeni gelirse büyük orta küçük videosunu çekeceğiz.
Çocuklara zarar vermeyeceksin.
150 200 beğeni de Tek Gang Challenge.
Tabii ki.
200, 300 beğeni de arabada 24 saat.
Ama ya yanlış cevap verirsen?
400 beğeniye özelde
Uzatmayalım. Söylüyorum.
400 beğeniye özel çocuk, yetişkin, bebek videosu çekeceğiz.
Bir öğün.
Hadi son 500 beğeniyle kapatalım. 500 beğeniye de tek el, çift el, elsiz çekiyoruz arkadaşlar.
Komiserim, öğrenci ben çekmedim diyor. Ama bütün kanıtlar onu gösteriyor. Hangi kanıtlar? Sınıftaki öğrencilerden topladığınız kanıtlar.
Arkadaşlar hepinizi kadar seviyorum. Arkadaki seslerden dolayı beni duymamış olabilirsiniz azıcık. Ses sorununu önümüzdeki videoda gidermiş olacağım.
Keşke size yardım eden öğrencinin mesajlarına inanmadan önce birazcık düşünsün.
Yani gidermeye çalışacağım. Arkadaşlar desteklerinizle mikrofon alacağım. Ortamı daha güzel hale getireceğim. Bana saçmalayacaksınız. Bazı şeyler gelecek arkadaşlar biliyorum ama
O mesajları sen mi attın? İşte senin meselen bu.
arkadaşlar herkes kendi düşüncesi.
Yılmaz komiser.
Ama lütfen yani kötü düşüncelerini herkes yorumlara yani kendine saklasın. İyi düşünceleriniz varsa da veya normal bir düşünceleriniz de yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. YouTube'a selam. Tekrardan hepinizi seviyorum.
Neyse, soruna cevap vereyim.
İnşallah bu hesabı sizin desteğinizle büyütebiliriz.
Evet, o mesajları sana atan ben.
Arkadaşlar bu arada bu hesaba şeyi dahil edeyim mi?
Şimdi işimize dönelim artık.
Bilmiyorum da.
Ama yanlış cevabı verdin komiserim.
Arkadaşlar bir de hayalimdeki motor için YouTube hesabı açtım. Hayalimdeki motor için değil pardon. Hayalimdeki motor için arkadaşlar hayalimdeki motoru alacağım ve sizinle daha güzel yerlere taşınacağım. Hediyeler de var. Arkadaşlar 100 aboneye yok. Bir dakika. Arkadaşlar evet. 100 abonede bir kişiye
Kusura bakma komiserim ama senin sesini artık gelince kapatmak zorundayım.
Ne olur biraz sakinleş, yalvarıyorum Akif.
Ne oldu ki?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bu da küçük kardeşim. Arkadaşlar onunla beraber videolarda gelsin mi? Söyle herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Hepinizi seviyorum. Bay bay de.
Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Yorum atın ve abone olun.
Yorumlara da abone olun.
Kapat kapat kızım, kapat kapat. Arkadaşlar hepinizi hep ikimiz de seviyoruz. Arkadaşlar yüzünü açmadım, bekle. Tamam, bir dakika. Bay bay yap, bay bay yap, bay bay yap, kapatayım. Bay bay yap. Bay bay yap, bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.